Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. 968. Hadis-i şerif. Lev şayet ene hadakum sizden biriniz bize ne zaman ki nezele inerse menzilen bir yere, yani bir yerde konaklar, bir yere efendim misafir olur. Bir yere indiği zaman o yerde kal dese ki Auzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak. Bi kelimeti Allah'ın ettam tam olan, noksansız olan kelimelerine sığınırım. Neyden sığınırım? Min şerri ma halaka. Yaratmış olduğu şeyin şerrinden. Sonuçta hayır da şerri de yaratan Allah'tır. Celle Celaluhu. Allah'ın tam olan kelimelerinden sığınırım. Neyden? Min şerri ma halaka. Yaratmış olduğu şeylerin şerrinden. Eğer böyle derse orada lem yedurruhu fi zalikel menzili şey'un, lem yedurruhu bu duayı yapana vermez fi zalikel menzili, bu menzilde hiçbir şey, şey'un bir şey zarar vermez. Hatta yertahile minhu, ta oradan çıkıncaya, ayrılıncaya kadar. Demek ki gittiğimiz, konakladığımız yerlerde bu hadis-i şerifi okumamız yani hem hani sünnettendir hem de bizim lehimizedir. Oradan çıkıncaya kadar, ayrılıncaya kadar hiçbir şey bize zarar vermez. 969. hadis-i şerif. لو en ahadakum, şayet sizden biriniz İze arade en yeti ehlehu, ailesinin yanına gelmek isterse, hanımının yanına yaklaşmak isterse cinsel münasebette, fakal dese ki Bismillah Allahümme cennibne şeytan ve cennib şeytane ma razaktena. Bu da meşhur duadır. Tabi ize arade en yetiye, gelmek istediği zaman o zaman nedir? Bismillah Allah'ın adıyla Allahümme ey Allah'ım cennibne şeytan, bizi şeytandan uzak eyle.
Şeytandan bizi muhafaza et, uzak eyle. Bir de cennebiş şeytane mâ razaktene, bir de bize rızık vereceğin evlattan da ne yap? Uzak eyle. Yani bizi şeytandan, bu şeytanı da bize nasip edeceğin evlattan uzaklaştır. Bu dua olursa ne olur? فَاِنَّهُ muhakkaki اِنْ يُقَدَّرْ بَيْنَهُمَ وَلَدٌ ف۪ي ذَٰلِكَ الْوَقْتِ, o vakitte, o cinsel münasebette eğer Allah-u Teala onlara her ikisi arasındaki münasebette bir evlat takdir etmişse bu duadan dolayı lem yedurruhu şeytanu ebeden, ebedi olarak kesinlikle şeytan ona ne yapmaz? Hiçbir zaman zarar veremez. Yani daha demek ki daha ana rahminden inmeden neyle oluyor? Korunaklı bir şekilde onun babası, annesi dua etmişler ve o şekilde şeytandan ne oluyor? Korunaklı oluyor. 970. Hadis-i şerif. لو أن امرأة من نساء أهل الجنة, لو şayet enne imraeten, eğer bir kadın, ama hangi kadın? Min nisai ehli cenneti, cennet ehlinden olan bir kadın. Eşrakat, bakarsa, nazar ederse ilel ardi, yeryüzüne, lemeleet, o kadın, o huri doldurur, el arda, yeryüzünü neyle doldurur? Min rihil miski, misk kokusuyla. Yani belki bu huri de olabilir veya cennete giren mümine, Müslimat ve müminat bayanlardan olabilir. Eğer bakacak olursa, neye yeryüzüne bakacak olursa o yeryüzünü doldurur. Neyle doldurur? Rihil misk, misk kokusuyla. Bir de başka ne yapar? Bir de vele ezhebet, götürür, giderir, yok eder. Neyi? Dev eşşemsi, güneşin ışığını, vel kameri, bir de ayın ışığını yok eder. Yani kendisindeki bulunan o nur öyle ağır basar ki o güneşin bir de ayın nuru onun yanında söner. 971. Hadis-i şerif. Lev enne şerara, şayet bir kıvılcım, neyden? Min şerari cehennem, cehennem kıvılcımlarından şayet bir kıvılcım bil meşriki, meşrika şark tarafına doğuya sıçrarsa levecede harraha onun o sıcaklığı hissedilir neyden? Minel mağrib batıda. Yani bu bir kıvılcımdır. Ateş değil yani. Lev enne şayet şerareten min şerri cehennem, cehennemin kıvılcımlardan bir kıvılcım eğer bil meşriki eğer doğuya sıçrarsa levecede harraha minel mağribi o ne olur? Onun batıdan o harareti hissedilir. Allah muhafaza etsin inşallah. 972. hadis-i şerif. لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد. Şayet ya'lemu bilse el mu'minu Müslüman kul, Müslüman şayet bilse, neyi bilse? Ma indallahi minel ukubeti Allah'ın yanındaki olan ukubeti, ahib, cezayı, belayı, musibeti bilse, Allah'ın gazabını bilse, ma tamiha bi cenneti ahadun Allah'ın cennetine hiç kimse tamah edemez. Yani hiç kimse ümit var olamaz. Yani Allah Teala şeydül ikaptır. Ve o cehennem, Allah muhafaza etsin cümlemizi. O cehennemin efendim o dertleri, sıkıntıları, o zakkum ağacı ve velhasıl ondan tümünden muhafaza etsin. Eğer insan لو يعلم المؤمن mümin şayet bilse ma indallahi Allah katında bulunan minel ukubeti ceza azabı bilse ma tami'a bi cenneti ahadun hiç kimse Allah'ın cennetine tamah edemez. Onda ümit var olamaz. وَلَوْ يَعْلَمُ الْكَافِرُ şayet kafir bilse ma indallahi minel rahmeti rahmetin Allah katındaki rahmetin merhametin ne kadar çok olduğunu ma kanete ümit kesmez min cennetihi Allah'ın cennetinden ahadun hiç kimse. Yani Allah Teala gafurdur, rahimdir, şedid ikaptır. Mevlam bizi gafur ve rahim ile muamele etsin inşallah. 973. Hadis-i şerif. لو enne abdeyn şayet iki kul tehabbe fillah Allah için birbirini sevse karşılıklı Ve bu seven, birbirini seven kullardan bir tanesi vahiden fil meşriki, bir tanesi meşriktedir. Ve ahar fil mağrib, bir tanesi de mağribtedir. Yani belki bunlar birbirlerini görmüyorlar da. Ama lecema Allahu Teala beynehum yevmel kıyame. Lecema Allah, Allah toplar. Teala şanı yüce olan beynehume o her ikisinin arasında kıyametinde yekul Allah Teala der ki hâzellezî kunte tuhibbuhu fiyye. Birisine der ki işte bu benim için sevdiğin şahıs işte budur. Hâze bu ellezî o kişi, o kimsedir ki kunte sen idin tuhibbuhu bu hazeyi bu şahsı seviyordun fiyye benim için. Ve onları o kıyamet günü ne yapar? Onları cem eder. 974. Hadis-i şerif. Lev baga cebelun ala cebel. Lev şayet baga haksızlık zulmetse cebelun bir dağ ala cebelin diğer bir dağ üzerine, yani bir dağ bir daha haksızlık etse ledukkel bâgi minhuma o aralarındaki zalim olan, o bâgi olan, haksız olan o dağ ne olur? Ledukke paramparça olur. Yani kimsenin yaptığı zulüm velev ki şayet dağ da olsa o zulüm onun yanında kar kalmaz. 975. Hadis-i şerif. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَوْ şayet ta'lemûne siz bilseniz مَا أَعْلَمُ benim bildiklerimi sallallahu aleyhi ve sellem alemu ene o da ki sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Tabi sallallahu aleyhi ve sellemin bildikleri başkaları bilse kaldıramaz zaten. Yine Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mertebesi, o bilgisi o kadar yüksekti ki başkaları bilse onu kaldıramazdı. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ Şayet benim bildiklerimi siz de bilseydiniz لَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا çok az gülerdiniz. وَلَبَكَيْتُمْ ağlardınız kesiren çok ağlardınız. لَدَحِكْتُمْ قَلِيلًا az gülerdiniz. وَلَبَكَيْتُمْ kesiren çok ağlardınız. وَلَمَا سَاغَ لَكُمْ الطَّعَامُ وَلَا الشَّرَابُ Ve وَلَمَا سَاغَ kolay gelmezdi size. Boğazınızdan geçmezdi. Sizin et-ta'am yemek bunu da içe.
Yani bazı düğümleniyor ya. O bilgi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malum cenneti de gördü, cehennemi de gördü. Hangi ameller insanı cennete götürüyor, hangi yanlışlıklar insanı cehennemde ne biçim cezalarla şey oldu. Yani insan o manzarayı görse boğazına ne bir lokma atabilir ne de bir su içebilir yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cezakallahu hayran kesira.